Gençler selamlar. Bugün A Y T'de çıkabilecek olan sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada ne diyor? A reel sayıları kapsarmış. Reel sayılardan eksi bir ve biri çıkarttığımızda olmak üzere. A eksi kök içerisinde a kare eksi bir eşittir m eşitliği veriliyor. Tamam hocam. Ondan sonra a artı a kare eksi bir ifadesinin m türünden eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Gel kardeşim a'yı önce bu, bu tarafa at. Attığım zaman ben ne elde edeceğim buradan? Kök içerisinde a kare eksi bir eşittir a eksi m. Sonra götüreceğim ben buradaki ifadeyi buraya yazıyorum hemen. Buradan ne elde edeceğim? iki a eksi m gibi bir ifade elde edeceğim, değil mi? Aynen öyle. Bu ifade benim tamamen m cinsinden yazmamız gerekiyor. Burada da yukarıda da yani burada e, verdiği için bunların karesini alarak devam edeceğiz şimdi. Yapıyorum hocam. Ne geldi? A kare eksi bir eşittir. Buradan da a kare eksi iki a m çarpı m kare. A kareler birbirini götürdü. Bunların hepsini bir tarafa topladığım zaman da ne gelecek? Topladığım zaman da buradan iki a m, iki a çarpı m eşittir m kare artı bir. Ben buradan a'yı çektiğim zaman a buradan şöyle bir ifade gelecek. M kare artı bir bölü iki m. Ondan sonra ne yapacağım? Gel kardeşim götür buraya yaz. Ben a'yı buldum sonuçta. Bizden m cinsinden bulmamız isteniyordu. Yazıyorum hocam. iki çarpı m kare artı bir bölü iki m. İkiler birbirini götürdü. Burada bir de eksi m vardı. Payda eşitliyorum buradan. M kare artı bir eksi m kare bölü m. Bunlar birbirini götürdü. Cevabım bir bölü m kaldı.